Gelen her misafir, her bakan Afyon'da iş anında böyle bir belediye binasının uygun olmayacağını söylemişti. Ben de orada şunu söyledim. İlerleyen günlerde imkan doğarsa Afyon'a yakışır müstakil bir belediye binası yapmayı düşünüyoruz demiştim. Ama maalesef bazı arkadaşlar, bazı siyasiler lafı neresinden dinliyorlarsa bilmiyorum ama yok efendim belediye binasını kendine saray mı yapıyor? Saray mı yapacak? Şey mi edecek? Lan ben sırtıma vurup gitmeyeceğim arkadaş bu iş. Şu binanın sekiz tane ayrı girişi var. Ne güvenliğini sağlayabiliyoruz. Yarısı özel idarenin, yarısı satılmış vatandaşların. Bu taraf belediyenin. Şunca sıkıntının arasında gelirlerimizin İller Bankası'ndan ayrılan ödeneklerin pandemiden dolayı neredeyse iki ay üste üste aynı ödenek gelmediği bir anda kalkıp da biz belediye başkanlığı binası, belediye binası yapacak kadar da haşa saftirik değiliz. Bas, kendine basın yayın, sizlere tenzih ediyorum. Basın mensubu diye zanneden birisi de kamerayı alıyor, bu vatandaşa soruyor. Belediye binası yapılsın mı yapılmasın mı? E yapacaksam sana mı danışacağım? Kimsin sen? İslam'ın şartı kaç demişler? Altı diyor birisi. Diğeri beş diyor. Niye altı diyor? Altı haddini bilmek diyor. Haddini bilmesi lazım bazılarının da. Kusura bakmasın. Burada bu meclis bir şeye karar aldıysa elbette bu meclisin almadığı bir kararı da biz uygulamaya kalkacak değiliz. Aldığı bir kararı da elbette sonuna kadar da uygularım.